Dataları, bu bütün dünyanın verilerini elinde tutan küresel şirketler var. Bütün bilgisayarların yazılımlarını yapan, işte hem hardware'lerini hem software'lerini satan, bütün bu hizmetleri veren tekelleşmiş, kartelleşmiş birkaç şirket var zaten. Bir tanesi işte bilinen Microsoft, Bill Gates'in sahibi oldu. Diğeri de yine Apple, onun rakibi olan Amerikan şirketi. Şimdi Çin şirketleri de var bunlar rakip olarak gelen ama sonuçta yani birkaç küresel şirket dünyanın bütün datasını hafızasında tutuyor.
Ve bedava, ücretsiz bunlar. Yani WhatsApp gibi diğer sosyal medya platformları da dahil edebiliriz bunlara, değil mi?
Yani bakın şimdi öyle bir enteresan durum var ki bu teknoloji yaratanlar dünyanın bütün sırlarına vakıflar. Yani çünkü artık sanal çağda, dijital çağda her şey bu sistem üzerinden yürüyor. Düşünün ki ülkelerin en gizli mahrem toplantıları, kamu yönetimi, devlet yönetiminin gizli toplantıları, bilimsel verilerin akışı, silah sanayisi, ilaç sanayisi. Yani geçmiş yıllarda bakın şimdi 80'li 70'li yıllarda işte bu eski 007 James Bond filmlerini biliriz. Bir istihbarat için, bir casusluk için neler yapılırdı bir bilgiye ulaşmak için. Bugün artık bilgisayar başında çok rahat, hiç bu kadar zahmete girmeden dünyanın datasını karşılarında görüyorlar. Ve ülkeler bunu, işin garibi aslında gönüllü olarak bu data imparatorluğunun parçası haline gelmiş durumdalar. Yani milli yazılımlar şüphesiz var, Türkiye'nin de var. Özellikle savunma sanayisinde, daha bir takım alanlarda milli yazılımlarla yürütülüyor işler ama artık öyle bir çağdayız ki siz dijital dünyaya girdiğinizde ne kadar milli yazılım yaparsanız yapın, ne kadar duvarlar arkasında korunursanız korunun, birileri mutlaka bir şekilde size ulaşmanın yollarını bulacaktır. Bununla ilgili çok ilginç geçmiş yıllarda hadiseler yaşandı. Bildiğiniz gibi Edward Snowden adlı bir Amerikan NSA ajanı dünyanın datasını çıkardı. Arkasından onun filmini falan da yaptılar. Yine WikiLeaks <laughs> sızıntılarını biliyorsunuz. Dünyanın hemen hemen her ülkesiyle ilgili çok mahrem bilgiler bir anda faş edildi, ortaya döküldü.
Liderlerle ilgili.
Yani artık dijital dünya aslında aşağı yukarı 30 yıldır gündemde. Bütün hızıyla devam ediyor ama son bir yılda geçtiğimiz işte Aralık ayında, 2019 Aralık ayında ilk defa konuşulan yavaş yavaş pandemi meselesi, koronavirüs meselesiyle beraber Mart, Nisan ayları gibi resmi olarak da pandemi ilan edilmesiyle birlikte artık bambaşka bir düzleme ulaştı dünya.
Ya buradan şunu mu anlamamız lazım? Yani veriler bizde, dolayısıyla sizin mahreminiz bizde, istediğimizi yapacaksınız.
Belki 30 yılda,
Diktatörlüğü aslında tırnak içerisinde bunu mu anlamamız lazım?
tabii şu, aslında birazdan geleceğiz ona. Yahudi fütürist ve tarihçi Yuval Harari, Profesör Harari, 2018 Davos konuşmasında bunu çok net bir şekilde anlatıyor. Şunu söylüyor, bundan sonra artık datanın krallığı başlıyor diyor.
Bu kendi adına konuşmuyor işte. Birazdan yine bahsederiz. Bill Gates'in çok yakın dostu olduğunu anlıyoruz konuşmalarından.
VTR'yi alabiliriz onu.
Yani bu datanın kralları kimlerse onların adına bir anlamda konuşuyor. Bundan sonra artık ülkelerin sınırlarının çok da bir anlamı yok. Yeni dünyada, yeni kurulacak dünyada, yeni <laughs> normalde moda tabirle aslında datanın krallığı başlıyor. Data diktatörlüğü başlıyor. Ya da data faşizmi başlıyor. Bakın bilgi güçtür. Bilgiyi kim elinde tutarsa, teknolojiyi kim yaratmışsa ve onu kim kontrol ediyorsa güç ondadır.
Evet.
Bugün siz bilgisayar kullanabilirsiniz ama siz sadece kullanıcısınız. Oradaki bütün verilerin tamamına birileri bir merkezden bir düğmeye basıp ulaşabiliyor. Ve sizin bütün mahremlerinizi kendi merkezine aktarabiliyor. İşte bu aslında bile bile lades demek. Bütün dünya kaçınılmaz bir şekilde buraya doğru gidiyor. Data krallığına, dijital diktatörlüğe doğru gidiyor. İnsanların artık biyonik bir makine haline geldiği bir dönemden bahsediyor.
Bambaşka bir dünyaya gidiyoruz.
Bu çok uzak bir şey değil. Bu neyle yapılacak? Eğer insanların siz bir şekilde vücuduna bir nanoteknolojik verici koyabilirseniz, bunun yolları var. Yani deri altına implant olarak koyabilirsiniz. Daha da ileri aşaması, bu Bill Gates'in de başında olmuş olduğu bir proje var. ID 2020 projesi. Bunun proje ortaklarından bir tanesi Rockefeller Vakfı, bir diğeri Uluslararası Aşı Ortaklığı Gavi. İnsanlara aşıyla birlikte sağlık hakkında, kişinin sağlığı hakkında veri alabileceği bir nanoteknolojik vericiden bahsediliyor. Yani aşıyla beraber sizin damarlarınızda o verici dolaşacak. Sizin vücudunuz hakkında bir merkeze data aktaracak sürekli. Yani işte kan basıncınızdan tutun, belki şeker hastalığınız varsa şeker ölçümünüz, aşı takviminiz zamanı gelmişse aşı takvimi hakkında bilgi, ilaç alacaksanız düzenli olarak ilaç hakkında bilgi.
Ama bu iyi niyetli bir bakış açısı.
Yani
Öbür türlü bir düğmeye bastığında da indirebilecek o adamı.
şimdi başka türlü, şimdi eğer ki tabii şu <clears throat> elektronik dünyanın aslında kuralıdır. Data aktarıyorsanız data alabilirsiniz de. Yani karşılıklı bir iletişim söz konusu. Bu şu demek, aynı zamanda o kişiye bir merkezden bilgisayar gibi data yüklenebilir demektir. Ya da o kişinin biyolojik yapısıyla ilgili bazı müdahaleler söz konusu olabilir.
Zihniyle de aynı şekilde.
Belki de o kişi eğer ki sisteme muhalif, zararlı birisi gibi gözüküyorsa, onu da yine konuşuruz. Yani bu data krallığının aslında gideceği en son nokta bu data köleliğini kabul etmeyen insanların aynı virüs, bilgisayar yazılım dilindeki gibi virüs kabul edildiği, istenmeyen kişi kabul edildiği bir sisteme doğru evriliyor mesela. Yani bir dijital diktatörlük kurulacak, insanlar o diktatörlüğe köle olacak, boyun eğecek, o sistemin parçası haline gelecek ama birileri eğer bunu reddederse, hayır ben özgürlüğümü istiyorum, ben fıtratım üzerine Allah'ın yarattığı gibi insan olarak kalıp insan olarak yaşamak istiyorum, biyolojik makine, biyomakine olmak istemiyorum dediğiniz zaman siz virüs olarak algılanacaksınız ve sizinle savaşan ajanlar olacak. O ajanlar dışarıda aramayın, onlar artık belki sizin vücudunuzun içinde olacak.
Şu tweet'i de kelebekle ortadan alabilir miyiz yönetmenim? Bill Gates'in tweet'i. Harari'yi övdüğü bir tweet var.
Evet.
Onu ortadan, hocam siz devam edebilirsiniz. Ortadan kelebekle alabiliriz. Bill Gates tweet.
Şimdi adım adım buraya doğru gidiliyor doğrusu. Bu çok uzak bir ihtimal değil artık. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın da son iki konuşmasında data faşizminden bahsetmesi, data diktatörlüğünden bahsetmesi aslında boşuna değil. Burada tabii şu belki atlanıyor. Yani şimdi eğer olağanüstü koşullar söz konusuysa orada bir takım prosedürler, prosesler otomatik olarak atlanıyor. Yani şimdi düşünün ki dünya 30 yılda geleceği dijital seviyeye bir yılda geldi. Son korona salgınıyla birlikte. Bir anda bütün hayatımızın her alanına dijitalleşme girdi. Ve bunu birileri bir merkezde kontrol ediyor, hep söylüyoruz. Yani bu sizin elinizde olmayan bir kontrol mekanizması. Bunu birileri kullanacak, yeri geldiği zaman size karşı, ülkenize karşı, yeri geldiği zaman insanlığa karşı bu dataları kullanacaklar. O zaman endişe duymak gerekir. Yani bu kadar hızlı dijitalleşmeden Cumhurbaşkanı'nın da aslında endişe duyduğu gibi endişe duymak gerekir. Ama konu sağlık olunca, insanları ölümle korkutunca bu mesafeler çok hızlı kat edildi. Bakın bunun başında da bu işin aslında bir anlamda mimarlığını yapan, aslında kendisi bilgisayarcı olduğu halde sağlıkçılığa soyunan Bill Gates var. Orada arkadaşlar tweetini verdiler galiba. Bill Gates Yuval Harari ile bir konuşmasından bahsediyor. Bir mülakat yapmışlar. Kendisine çok saygı duyduğunu, kendisini çok sevdiğini falan söylüyor. Neden? Çünkü aslında bunlar paslaşıyorlar. Yani birisi fikri anlamda belli bir olgunluğa insanları getirmeye çalışıyor. İşte Yuval Harari'nin 2018 Davos konuşması çok enteresandır. Bununla ilgili yazmış olduğu kitaplar var. Sürekli olarak dünya medyasında konuşuyor. İnsanları dijital çağa doğru hazırlıyor Harari. Bu işin patronu, arkasındaki kişi de Bill Gates. Bill Gates'in daha arkasında belki daha birileri daha var. Ondan da bahsetmek mümkün. Ama sonuç olarak ya dünya pandemi sebebiyle hızla dijital köleliğe doğru, dijital diktatörlüğe doğru gidiyor. Artık sınırların ortadan kalktığı, bir takım şirketlerin, bu dataları kontrol eden şirketlerin krallığının başlayacağı bir döneme doğru gidiyoruz.
Peki hocam şunu sorayım, araya gireceğim, unutmayın lafınızı. Şimdi çok hızlı dedik ya, bir senede geldi, 30 yıllık geleceği yere. Bu nasıl bir güçtür ki bütün dünyayı etkisi altına aldı, ülkeleri, ulus devletlere neredeyse diz çöktürme durumuna getirdi. İşte sen şu kodu kullanacaksın, sen şu aşıyı yaptıracaksın durumuna getirdi. Hani hep yıllardır anlatılan birçok insan tarafından da ya bu komplo teorisi çok abartıyorlar denilen işte aileler, bu küresel yapı, şeytani yapı altını doldurabiliriz bir sürü kelimeyle.
Dolayısıyla bunların gerçek olduğu ortaya çıktı ve bunların gerçekten de dünyayı yönetme anlamında ciddi güç sahibi olduklarını mı anladık biz aslında bu sene?
Aslında bu zaten böyleydi. Daha görünür olmaya başladı.
Ama şey vardı, abartıyorsunuz dendi.
Daha görünür olmaya başladı. Ha bu komplo teorisi tabii daha düne kadar tabii.
Ne ailesi? Rothschild işte yok torun seven adam diyen sanatçılar vardı yani.
Yani düne kadar küreselciler işte birkaç aile dünyanın datasına, bilgisine sahip, parasına sahip, imkanına sahip filan deyince ya bunlar komplo teorisi, böyle şeyler filmlerde olur falan gibi bir anlayış vardı. Bugün artık hızla bütün dünya anlıyor ki aslında bir akıl var, bir üst akıl da tabir edilen, bana göre şeytani akıl, öyle demek daha doğru. Bir akıl var, dünyayı adım adım bir yere doğru sürüklüyor. Ve aslında bizim pandemiyi sorgulamamızın sebebi de bu. Pandemiyi burada katalizör olarak kullandılar ve 30 yıllık mesafeyi bir yılda kat ettiler. O zaman bu pandeminin gerçekte ne olduğunu sorgulamak gerekir. Yani ben şunu hiçbir zaman söylemedim, hiçbir yayında, hiçbir mesajımda. Pandemi yalan, böyle bir şey yok falan. Hayır, virüs var. Ama pandemi ilan etmeyi gerektirecek boyutta mıdır? Bütün dünyayı esir alacak boyutta mıdır? İnsanları ölümle korkutup sindirecek, köle haline getirecek boyutta mıdır? Çünkü artık öyle bir noktaya geldik ki insanlara ölüm korkusuyla yaptırmayacak bir şey yok. İnsanlar aşının içinde ne olduğunu veya vücudunda ne yapacağını sorgulayacak durumda bile değiller. Çünkü ölüm korkusu var. Bir an önce aşı gelsin, aşı olalım, aman ölümden kurtulalım gibi. Yani ben tabii Allah'a inancı olan insanların bu kadar korkmasını anlayamıyorum. Anlamak mümkün de değil. Neticede ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. Yani birileri bir yerlerde bir takım hesaplar, planlar yapıyordur, yapıyorlar ama nihayetinde onların yaptığı bütün planlar da Allah'ın büyük plan içerisindedir. Onun dışında çıkamazlar. Öyle bir güçleri yok. O yüzden hani böyle ölümden korkup da kurbanlık koyun gibi kafayı uzatmak da doğrusu yakışmıyor.